Bugün yani şu anda size aldığım kitapları falan göstereceğim birazcık. Çünkü bugün kitap aldım okulla alakalı. Ve aynı zamanda da Büyükşehir Belediyesi'nin dağıttığı dergiler var her ay sanırım. Ben de ilk defa gördüm uzun zamandır çünkü şehir dışındaydım ve dışarıda çıkmıyordum. Yaklaşık bir <laughs> 6 aydır falan neredeyse. Yani dışarı çıkmıyorum sanırım. Abarttım, çıkıyorum yani de ne bileyim çok böyle bir yere gitmedim, dikkat etmemiştim. Şubat ayında böyle bir dergi dağıtmışlar. Hala var. Bugün itibariyle 9 Mart bugün ama hala Şubat'ın dergileri var. Bir de Mart için böyle bir dergi yapmışlar. Bu 3 aylık bir dergi. Böyle bildiğiniz işte arkasında sudoku mu deniyordu bunlara? Bulmacalar. Sudoku denmiyor. Bulmaca var işte. Karikatürleri var. Bir sürü yazılar, bilgiler. Bayağı keyifli bir dergi olmuş yani. Ben bayağı beğendim ve İstanbul'da ücretsiz veriliyor olması bence çok tatlı bir hareket. Bayağı sevdim bunu. Şimdi aldığım şeyler, kitaplar. Bir adet Orman Endüstrisi Mühendisliğine Giriş, Dendroloji Özet. Bu aslında bizim hocamızın verdiği kaynak kitap değil. Fakat gittiğim kırtasiyede böyle bir kaynakta bulunca dedim ki bunun da fotokopisini alayım ben. Çünkü içinde şeylerle, ağaçlarla alakalı genel bilgiler vardı ve hani işime yarayabileceğini düşündüm. Bir de organik kimya var.
Okulumuzun kitapları. Bu kitaplarla alakalı şöyle tatlı bir anım var. Bu kırtasiyeden Eylül-Ekim ayı gibi bir alışveriş yaptım ve o alışverişimde kazıklanmıştım. Ama adam sağ olsun bunu söyleyince ve dile getirince işte dedim ben hiç farkında değilim, yanlışlık olmuş falan filan. Bir şekilde hallettik kendi aramızda yani. O yüzden Instagram'da beni takip ediyorsanız bir ara böyle şikayet etmiştim, söylenmiştim falan. Öyle bir güncellemiş olayım. Ve şöyle bir kargom var. Bunu açıyorum şu an. NYX'in bir kargosu. Maske bile koymuşlar içine. Çok tatlı değil mi? Yani bilmiyorum. Çok hoşuma gitti benim. Vegan dudak yağları aldım 2 tane. Ve onlar da böyle vegan içeriklerinin olduğu şeyleri bir ne denir? Broşürü göndermişler. Bence çok tatlı bir şey. Yani gerçekten hani gerekli bir şey olduğunu düşünüyorum bu vegan ürünlerin. Çünkü gerek yok yani hani hayvan kullanmaya bazı şeylerde diye düşünüyorum. Böyle bayağı tatlı. Aldığım şeyler de bunlar. Ecmel'den gördüm. Kutunun içinden başka ne çıkıyor bu arada? Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Ürünle ilgili deneyimlerinizi merak ediyoruz falan. Ve bir reklam şeyi. Bir de bu var. Başka bir şey yok içinde. Bu pembemsi bir şey. Dudak yağı. Bu da daha böyle şeffaf tonlu bir şey. Bunun Ecmel'de duruşunu beğendim ben zaten yani bunların. Bir de şey, fotoğraflarda da çok böyle koyu durmuyordu. Çok güzel. Gözüküyordur herhalde. Çok güzel. İnanılmaz güzel. Tabii şu an bunu sürmek istemiyorum da. Bu da böyle. Çok tatlı. Böyle çok güzel de kokuyor. Bunlar indirimde 35 liraya falan düşüyorlar. Öyle olduğu zaman alın. Başka zamanlarda almayın. Boşuna kazıklanmayın. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bugün 11 Mart ve Perşembe günü. Ve az önce New Essentials'dan kargom geldi. Kolajen serumu, altınlı versiyonu ve bir de C vitamini serumu. Şimdi hepsini şöyle bir göstereyim. Dediğim gibi C vitamini, kolajen, şu altınlı olan. Hepsi 12 ay giden ürünler ve 30 mililitreler. Ben de ilk defa serum kullanacağım aslında. Cilt bakımına önem verdiğimi söyleyebilirim ama hiç böyle serum kullanmadım açıkçası. Hazır böyle bir indirim varken falan da böyle bir aldım.
Gerçekten aylar sonra makyaj yaptım. Ve şey yapıyorum. Yengemlere gidiyorum. Birkaç gündür videolar çekiyorum ve bu videoları nereye bağlayacağıma dair hiçbir fikrim yok. Hepsi yarım yarım kalıyor. Bence çektikçe ona da alışırım diye düşünüyorum. <laughs> Bir de böyle atlaya atlaya gitmesi birazcık da hoşuma gidiyor açıkçası. Çünkü vloglar öyle olmalıymış gibi. Hani bir yerde kesiliyor. İster istemez. Herkese tekrar merhaba. Bu vlog işini birazcık çözemiyorum gerçekten. Bu videonun devamında aslında size birkaç kitap göstermek istiyorum. Göstereceğim kitapların bir kısmı 2017 ve 2018 yılında temin ettiğim, daha doğrusu bana hediye gelen kitaplar. Diğer ikisini de geçtiğimiz haftalarda satın aldım ve bunlar hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Önce ilk bana hediye gelen 2017 yılındaki kitaptan bahsedeceğim. Bu Marvel hakkında bilmeniz gereken her şey adında bir kitap. Kitap aslında görsel bir ansiklopedi gibi. Çok seviyorum. Karakterler hakkında bilgiler, karakterlerin işte savaşları, bilmem neler. Bir sürü şey var içerisinde. Mesela benim favori sayfamı bulayım, göstereyim size. Bilmiyorum. Bu Spider-Man şeyleri benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü çocukken Spider-Man çizgi romanlarım oluyordu. Bu Beta Kids'in kitapları bu arada. Şu an bugün göstereceğim bütün kitaplar Beta Kids'in kitapları. Çok keyifli bir kitap. Yani sürekli okumuyorum veya hepsini bitirmedim açıkçası ama ara ara açıp baktığım ve yani resimlerini incelemeyi sevdiğim bir kitap diyebilirim. İkinci kitabımsa Star Wars tabii ki. Star Wars evrenini aslında çok bilmediğimi itiraf etmem gerekiyor sanırım. Film serilerini bitirmedim tam olarak. Marshall'ın da dediği gibi Star Wars sadece Star Wars'u oynayanlar izlemedi. Onlar da zaten yaşıyorlardı. Özür dilerim izlemediğim için. Ya birkaç kere izlemeye çalıştım. Çocukken de baktığımı falan hatırlıyorum ama baştan sona yeniden böyle bir adam akıllı izlemedim. Ama çizgi filmlerini falan çok izliyordum küçükken. Onları hatırlıyorum. Ve bu da aynı şekilde aslında aynı mantıkta karakterleri böyle güzel güzel anlatan veya işte filmlerle alakalı görseller içeren bir kitap. Bu kitabın içindekiler kısmında bu şekilde aslında.
Baya güzel kitaplar bunlar gerçekten. Bunu da kurcalamayı, karıştırmayı çok seviyorum. Bu arada yeni aldığım kitaplara geleceğim. İlki kardeşime aldığım bir kitap aslında. Bu Uzay Ansiklopedisi. Yine Beta Kids'in ve National Geographic Kids'in bir ortak baskısı diyebilirim zannediyorum ki. Uzayla alakalı gelişmelerin daha böyle basitleştirilip, görselleştirilip çocuklara sunulduğu bir kitap aslında. Böyle sayfaları var. Hoş yani, bilgiler bayağı güzel. Bunu ben de okumak istiyorum. Kids yazdığına bakmayın. Bence herkesin okuyabileceği bir kaynak bu da. Ve son olarak Disney kitabı. Disney kitabı inanılmaz güzel bence. Yani tarihsel süreçler, işte çizimler, karakterler, her şey var. Mesela Elsa'mız var burada. İşte Pinokyo, Orman Kralı, bir sürü şey var. Mesela resimli bir taslak örneğin. Kitabın dışı bile çok güzel. Bakar mısınız şuna? Mesela Deniz Kızı'nın 1989'daki çizimi örneğin. Ya çok güzel. Bilmiyorum. Benim çok hoşuma gidiyor bunlar. Ve içerisinde bütün kitaplarda bu var mı bilmiyorum ama şu şekilde bir kart var. Kart mı denir? Zarf var. Ve bu zarfın içerisinde bir film şeridi var. Film rolonu var. 35 milimetrelik. Orijinal bunlar. 2012 yılındaki Cesur filminden. Şöyle göstermeye çalışayım. Çıktığını umuyorum. Dediğim gibi bu orijinal film karesi her kitabın içerisinde olmayabilir. Benim aldığım zaman vardı. Umut Kapyalı'dan görmüştüm ve hani vuruldum yani görür görmez. Dedim ki tamam, bu benim koleksiyonumun içerisinde olmalı yani. Çok güzel. Koleksiyon dediğim 3 kitap var, kabul ediyorum ama aslında böyle evrenlere dair bilgiler veya görseller koymak. Mesela Donald Duck'ın ilk çizimleri, ilk şeyleri. Çok gerçekten keyifli. Bilmiyorum. Evet, bunları göstermek istedim birazcık da. Bu kitaplarla alakalı daha detaylı bir şey çekilmez herhalde, zannetmiyorum. Ama kitapların linkini, yani almak isterseniz Trendyol'dan linkini aşağıya koyacağım. D&R'dan bulursam D&R linklerini de koyarım aşağıya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'dan beni takip etmek isterseniz onu da açıklamalara koyuyorum. Eğer bir sorunuz olursa bana yorumlardan veya Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz.